İşte şurada her türlü görünüyor mantarlar. YouTube sayfam için bu. Takip ediyor musun oradan? Gel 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 şu mantara bak. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Mantarlar sağlam veya değil ama manzara süper. Manzara süper. Şöyle bir yaklaşayım. Bir iki resim alıp tekrar devam edeceğim çekime. Çok harika bir şey. Geçen haftaki ikinci kar yağışından sonra hava durumu -11'e düşmüştü köyümüzde. İşte onun ardından bugün yine 4 Aralık 2023 Pazar, dayanamadık. Bizde bildiğiniz gibi mantar hastalığı var. Geldik yine mantara. İşte ormanda karşımıza çıkan ilk görüntü. Yani bugün şu görüntüyü görsek şu görüntü yeter ya. Şu görüntü yeter. Bakın şu mantarlar devasa. Devasa kanlıcalar. Bir yerden ben de çekeyim. İşte devasa kanlıcalar. Var mı böyle güzel manzara? Şu güzel manzaraya bakın. Açalım üzerine. Şöyle açtıkça altındaki güzellikler çıksın. Sağlam mantara da benziyorlar. Evet şöyle. Yani bugün hiçbir şey çekmesek, şu mantarları çeksek yeter. Değer yani. Devasa 3 tane kanlıca. Sağlam görünüyorlar. İşte bu şu bölüm. Şöyle bir karış 20 santim geliyorsa bu da bir 17 santim var. Hepsi aynı ebatta. Şu alttaki falan hepsi aynı ebattalar. Şöyle bir parçası kopmuş daha önceden veya evet buradan kopmuş o kar yağışlarından sonra. İşte mantar, işte manzara. Var mı böyle manzara? Var. Ara sıra fotoğraf alalım şöyle. Evet, cilekli 54 olarak çakımızla mantarlarımızı alacağız. Ama insan kıyamıyor mantarları kesmeye. Şöyle bir görmek, bakmak, şöyle mantarları koklamak. İnsan kıyamıyor. <laughs> Şöyle şunu var ya, saatlerce izleyeceksin. Şu görüntü saatlerce izleyeceksin. Harika bir görüntü. Bakalım bugün ne kadar mantar bulabileceğiz. Şu mantarlar zaten sepetimizi dolduracak gibi. O kadar büyük yani. Şu şekilde de bir fotoğraf alabilirsin. Şimdilik kapat. Tekrar devam ederiz. Böyle bir fotoğraf alalım şu şekilde. Şu mantarlarla beraber. Olduğu yerden olabilir. Olduğu yerden alıyorsa şöyle. Şu şekilde oluyorsa şu mantarlarla. İşte manzara bu. 2 dakikadır çekiyoruz. Bir iki dakika daha çekeriz bunu. Değer yani. Yarım saatte çeksek değer. Tamam, çek istersen gene.
Çek, videoya devam et. İkisini de toparlarız. Evet. Diğer bir sayfa açsam onun adı da herhalde bu olur. Zaten diğer sosyal medya sayfalarımda bu şekilde Mantarı Koklayan Adam. Tabii şu an olarak o etiketle bir şeyimiz yok. Çünkü karıncalar böyle mantar olunca bırakın karıncayı, buna her şey gelir ya. Kesmeye kıyamadım. Telefonda da belirli bir süre kaldı. <laughs> Bakalım da çekebilecek şey yapacak mıyız? Süre yetecek mi? İşte harika bir mantar. Hayatımda böyle şu şekilde mantar görmedim. Bu da gördüğüm en güzel görüntü. Ama alacağız. Sökelim mi, keselim mi? Sanki söksek veya tam dipten alsak. Şöyle dibe sıfır. Çok harika bir mantar ya. Böyle insan hemen kesmek istemiyor. Şöyle kıyamıyorsun bir yerde. Mümkün olduğu kadar dipten alalım. İşte mantar bu. Tamam. İşte olay bu. Adam bulmuş ya. Adam bulmuş mantarı. İşte devasa kanlıcalar. Sepete zor sığacak. Böyle 5 tane olsa sepetimiz olacak yani. Şu mantara bak. Şuna yaklaşalım. Şöyle yaklaş mantara, yaklaş. Mantarın böyle dibine yaklaştıkça şöyle yakın görüntü çok daha farklı oluyor böyle. Bunu da yine yakından alalım şöyle. Dediğim gibi mantarlar sağlam. Mantarlar sağlam. Görüldüğü gibi. Evet. 3 tane mantar koyduk. Sepetimiz olacak. Sığmadı bile. Şöyle koyalım o zaman. Tamam. Bugün belli oldu ki güzel mantarlar çıkartacağız inşallah. O eksi 11 derece ayazın ardından. Tabii kıra yağışlarında mantar toplayabilir miyiz? Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Demek ki toplanıyormuş mantar. Topladığımız da oldu. Evet. Mantara devam edeceğiz.